Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, ülke olarak yangınlarla boğuşuyoruz. Memleketin her yerinden yangın haberleri geliyor. Başta Antalya, Manavgat olmak üzere Adana, Hatay, Denizli, Aydın ve Muğla'da yürekler dağlanıyor. Milli servetimiz, göz bebeğimiz, ormanlar yok olurken halkın maddi kayıpları da iç kanatıyor. Kül olmuş bahçeler, bağlar, telef olmuş hayvanlar. Allah ülkemize, milletimize, devletimize ve tüm Müslümanlara yardım etsin. Bu felaketten bir an evvel kurtarsın diye duayla başlayalım. Evet dostlar, her felaket aslında yüzlerce ders ve ibret barındırır kendinde görebilene. Gerekli ders alınabilirse gelecekteki birçok felaket önlenebilir veya onunla baş etme kabiliyet ve kuvveti kazanılır. Aksi takdirde felaketler yakamızı bırakmaz ve her seferinde acı ve kayıplarımız tekrarlanır. İnşallah idarecilerimiz bu felaketlerden gerekli dersleri çıkarırlar ve ülkemizi gelecekteki muhtemel felaketlere hazır hale getirirler. Elbette en güzeli böyle sıkıntılarla hiç karşılaşmamaktır. Ama işin ilginç olanı şu: ülkemizde müthiş bir siyasi zehirlenme var. En büyük felaketleri bile siyasi kazanca çevirmeye müheyya bir güruhla bir arada yaşıyoruz ne yazık ki. Onlar için yanan ormanların, telef olan hayvanların, geçim kaynaklarının kaybedilmesi hiç de mühim değil. Mühim olan bütün bu faciadan ne kadar siyasi kazanç ve rant elde edebilecekleridir. Bu hain taife siyasi ayağıyla, medyasıyla, sözde sanatçılarıyla, şovmenleriyle, sosyal medyadaki dış destekli bot hesaplarıyla derhal ayağa kalkmış ve yanan ormanlara ve halkın dertlerine ağlarmış gibi yaparak siyasi rant devşirme çabalarına girişmişlerdir ve elbette ülkemiz ve milletimiz adına çok kötü bir resim vermişlerdir. Evet dostlar, saldırının en büyüğü sosyal medyadan geldi. Bugün sorun şu, olağanüstü bir hız ve Twitter örneğinde olduğu gibi bir anda yüz binlerce kişiye ulaşmanın ötesinde mesajın viral etkiyle geometrik olarak büyümesi. Bir diğer risk, kişi kendini gizleyebiliyor. Deepfake yöntemleriyle artırılmış gerçeklik teknolojisi kullanılabiliyor ve avatar kişilikler şeklinde kişi kendini farklı kimliklerle çoğaltabiliyor. Ülkemizdeki yangını manipüle etmek için bir günde milyonlarca sanal kişilik üretilmiş. Artık yapay zeka ile troll denilen bu kişiler bir enneagram modeline göre talebe uygun üretilebiliyor ve belli keywordler üzerinden belli mesajlara karşı mesaj üretilebiliyor. Şimdi dostlar, sosyal medya ahlaksızları bu hız, gerçek kimliğini saklama, kendini avatar olarak sanal alemde klonlayarak avatarlar üretme ve deepfake ile arttırılmış gerçeklik imkanlarına sahip olmasından kaynaklanan bir takım imkanlara sahip.
Yani artık Photoshop üzerinden bir imaj oluşturmak için saatlerce değil saniyelere ihtiyacı var. Yoksa ahlaksızlık aynı ahlaksızlık. Aradaki fark hız ve imkanla ilgili. Mesela bugünlerde sosyal medyada bir takım aklı evveller eski medyadan tarayıp buldukları medya ahlaksızlığı örneklerinden yola çıkarak onun üzerinden sosyal medyada ahkam kesiyorlar. Sosyal medyayı aktif kullananlar da bu paylaşımları araştırmadan körü körüne inanıyor ve en kötüsü de burada ortaya çıkıyor. Araştırmadan, bilip bilmeden atılan yalana, gösterilen yalana inanıyor ve onu yaymaya başlıyor bu yalanı. Kimileri troller, evet troller tarafından yayılıyor, kimileri de cahiller tarafından. Yani cahiller trollerin paylaştıkları bilgileri araştırmadan, bilmeden paylaşıyorlar ve bunlara bilmeden hizmet ediyorlar. O yüzden şöyle diyorum sürekli, bilim çağındayız. Kimsenin cahil kalma lüksü, bilmedim, bilmiyorum, araştırmadım, a böyle miydi deme lüksü yok. Herkes bilecek, araştıracak, öğrenecek, ondan sonra paylaşacak. Troller görevlerini yapıyorlar zaten para karşılığında. Ama sizler bu trollere bilmeden neden hizmet ediyorsunuz? Evet dostlar, Amerika'nın Suriye'de kara gücü P K K P Y D'dir. Bunu çok net bir şekilde Suriye operasyonlarında gördük. Suriye'nin kuzeyinde, bizim güney sınırımızda yer alan bölgede Türkiye harekatlar düzenlerken A B D bölgede Suriye'nin P K K'sı P Y D Y P G'ye binlerce ton mühimmat desteği sağladı. Amerika kelimenin tam anlamıyla katil ve işgalci bir devlettir. Kuzey Irak'tan Akdeniz'e kadar uzanan coğrafyada terör devleti kurmak isteyen A B D, P Y D'nin gerilla gücü Y P G'yi kara gücü olarak kullanmakta. Türkiye'de de öyle değil miydi? Devlet terörün belini kırıp nefes borusunu kesti. Dağda terör eylemleri yapamayan P K K, turizm bölgelerinde yeni bir misyon üstlendi. Türkiye'de son on gündür üstlendikleri görev Ateşin Çocukları ismiyle ateş gücü oluşturmaktı. İstediğiniz kadar küresel ısınma veya vatandaş ihmali değil, iki yüzden fazla yangının aynı anda meydana gelmesi asla tesadüf olamaz. Buna salaklar inanır ve cahiller inanır. Yangınların normal, doğal yollarla çıkmasının dışında küresel ısınma, vatandaş ihmali ve sabotaj gibi nedenleri de olabilir. Ki sabotaj zaten iki yüz tane yangın kendi kendine çıkamaz. Sular durulduğunda yangınlara ilişkin devletin mutlaka bir açıklaması olacaktır. Olaylara soğukkanlı yaklaşmak kadar mutedil ve sağduyulu yaklaşmak da bir o kadar önemlidir, evet. Felaket tellallığı yapanlar ile olayın perde arkasını samimi bir şekilde irdeleyenleri ayrı tutmak gerekiyor. Şimdi biz burada bunları anlatırken Felaket tellallığı yapmıyoruz. Bazıları yorumlarda yapıyor. Neden korkutuyorsun? Neden ülkeyi karıştırıyorsun? Ben ülkeyi mi karıştırıyorum? Benim dememle ülke karışacaksa şöyle bir şey deyin. Hepiniz birlik olun, kardeş olalım, doğru düzgün geçinelim ülkemizin menfaatine. Madem çok etkiliyim ya. Evet dostlar, felaket tellallığı yapanlar ile olayın perde arkasını benim ve bizim gibi video yapanların samimi ve çıkarsız bir şekilde irdeleyenleri ayrı tutmanız gerekiyor. Yangının çıkmasıyla birlikte sosyal medyada bir hareketlilik başladı. Evet, sürekli söylüyoruz kaç videomda. HelpTurkey nedir bu? Yangın konusunda Orman Bakanlığı'nı yapıcı olmak şartıyla eleştirebiliriz. Uçak alımı önceden yapılmalıydı. Bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Veysel Eroğlu döneminde başlayan talimatları söz konusu. Ancak devletin orman yangınları konusunda zafiyet gösterdiğini, alanda kasıtlı söndürme çalışması yapmadığını söylemek için ya art niyetli hain olmak gerekir ya da başka bir şey. Ben bunu tanımlamakta zorlanıyorum. Bakanların on gün boyunca sahada nasıl çalıştıklarını, uçak ve helikopterlerin geç saatlere kadar havadan müdahale ettiklerini hep birlikte gördük. Yükselen alevlerle birlikte yangınlarla eş zamanlı ilerleyen HelpTurkey isimli bir kampanya yürütüldü. Türkiye'ye yardım edin çağrısı yapan insanların arkasında kimler var? Türkiye'ye yardım edin söylemi bana biraz müdahale edin talebini çağrıştırdı ki öyle zaten. Çünkü müdahale etmek isteyenlerin çıkardığı bir hashtag'ti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden umudunu kesenler, sandıktan ümidini yitirenler demokrasi dışı eylemlere yöneldiler. Bunların amacı Gezi'de ağaç olmadığı gibi burada da asla ama asla yanan ormanlar, telef olan hayvanlar ve mağdur olan insanlar değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bazıları iyi niyetle bu oltaya takılmış olabilir. Bunlara cahil diyoruz. Hani araştırmadan, bilmeden boş boş paylaşım yapanlar var ya, uçak yok, helikopter yok. Sonra bir bakıyor üstünden helikopter geçiyor. Bir bakıyor uçak geçiyor. Bunlara ben zır cahil diyorum. Zır cahil de şuna diyorum. Yani özür diliyorlar ya, aman öyleymiş biz öyle bilmiyorduk diyenlere. Ama bunda sürekli diretenlere de hain derim. En büyük vatan haini derim. Evet dostlar, Türkiye'de kaos çıkarmak isteyen uluslararası güçler, özellikle A B D'nin altmış bin kişilik klavye ordusu ülkemizi aciz göstermek için bir sosyal medya çalışması yürüttüler. altmış bin kişilik klavye ordusu dostlar, dikkat edin. Dikkat edin. iki nokta sekiz milyon tweetin yüzde yetmişi sahte hesap çıkıyor. Peki amaçları neydi bunların? Evet, amaçlar belli. Türkiye'yi Orta Doğu'da kendilerine rakip gördükleri için iktidarı krizi yönetmede beceriksiz göstermek suretiyle kaos ortamı planladılar. Lakin çok şükür buradan da ekmek çıkmayacağını anladılar. Biden Erdoğan'dan bayağı bir rahatsız oluyor.
Onu devirinceye kadar mücadele edecek. Buradaki yaltakçıları, yalaka, ötlekler var ya, vatan haini partiler var. Bunlarla beraber tabi yangınlarla birlikte sosyal medyada alevlendi. Bunlar sizlere bir şey anlatmıyor mu? Anayasa yüz altmış dokuzuncu madde. Devlet ormanların korunması ve sahalarının genişletilmesi için gerekli kanunları koyar ve tedbirleri alır. Yanan ormanların yerine yeni orman yetiştirilir. Bu yerlerde başka çeşit tarım ve hayvancılık yapılamaz. Bütün ormanların gözetimi devlete aittir. Evet, şimdi FETÖ ve diğer terör örgütleri ormanları yakanın iktidar olduğunu ve buraların otelleştirileceğini iddia ediyorlar ya. Peki ya buralar aslında aslına uygun olarak ağaçlandırılıp mesela şöyle beş yıl sonra yeşermeye başladığında FETÖ ve P K K ağzıyla konuşan satılık muhalefet ne diyecek? Milletten özür dileyecekler mi? Asla. Anayasanın ilgili maddesi açık ama bunlar kör. Yanan ormanların sorumlusu ne devlettir ne de ilgili büyükşehir belediyeleridir. Sabotaj varsa suçlu P K K ve FETÖ'dür ve bunları destekleyen, bunlara toz kondurmayan, bunlarla işbirliği yapan diğer partiler ve o partilerin yetkilileridir. Sabotaj yoksa da bu bir afettir. Suçlu aramaya gerek yoktur. Ama bu bir sabotajdır. Çünkü biliyorsunuz hain Can Ataklı'nın bir açıklaması vardı. Çoğu videomda bahsettim. Erdoğan'ın gitmesi için, Erdoğan'ı devirebilmek için büyük bir afet gerekiyor demişti. Hatta yangın konusunda bayağı bir üstünde durmuştu. Çok büyük bir yangın, aynı Avustralya'daki gibi demişti. Hatırladınız değil mi? Sonra Kemal Kılıçdaroğlu altı ay içinde başkan olacağım dedi. İyi Parti erken seçim gerekli. Sedat Peker çıktı. Benim anlattıklarımla elli tane hükümet düşerdi, düşmedi dedi. Anlatabildim mi? Yani bu hainlik ağını ve saldırı ağını. O yüzden bu sabotajdır. Asla kendi kendine çıkmış bir yangın değildir. Tabii şu, şunu da değiştirmez yani. Yangın söndürme filosu elzemdir. Çünkü bunlar daha önceki yıllarda, geçen yıllarda da denediler yangınları. Ülkeyi, yani devletin nerede zafiyeti var, ne konuda zafiyeti var onu seyrettiler. Ondan sonra bu sene kapsamlı olarak ormanları yaktılar. Devleti aciz göstermek için. Devletin bir an önce bu işe yoğunlaşıp, yani bu yangın çıktığında bir an önce sönmesi için artık gerekli ne varsa bunları yapması gerekli ve yapmaya başladı da zaten. Devletimize ve Erdoğan'ımıza güveniyoruz. Şunu da unutmayın dostlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu P K K'yı bitirmek üzere ki bitirdi zaten, eylem yapamıyor. Şurası da var. Uyuşturucuya çok büyük bir darbe vurdu Süleyman Soylu.
Yani her türlü önce Süleyman Soylu üzerinden saldırdılar. Şimdi Erdoğan'a saldırıyorlar. Kapsamlı bir saldırı. Hükümeti aciz göstermek. Hükümeti iş yapmıyor gibi göstermek. Ortalarda söyledim ya, dünyanın her yerinde yangın çıkıyor. Evet, hiç kimse oradaki muhalefet olsun, hükümete saldırmıyor. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bunun çalışmasını yapıyor. Ama bizim ülkemizde ne olursa olsun kötü manada her şeyi hükümetten bilirler. Erdoğan'dan bilirler. Biliyorsunuz C H P'de bir tane kadın vardı. Hainin teki. Meclisin orada bir ağaç fırtınadan dolayı devrilmişti. Ne demişti? Erdoğan yüzünden oldu. Bunlar bu kadar hain, aklı tutulmuş. Bunlar bu kadar vicdansız ve insafsızdırlar. O yüzden kimsenin bu bilgi çağında cahil kalmaya, ben bilmedim, ben bilmiyorum, aa öyle miymiş deme gibi bir lüksü yok. Herkes araştırmak zorunda, herkes bilmek zorunda. Çünkü bilgi çağındayız. Her şeye rahatça ulaşabiliyoruz. Evet dostlar, videoları izledikten sonra beğenip yorum yapmanız ve paylaşmanız çok önemli. Bizim gibi video yapan kanalların videolarını beğenip yorum yapıp paylaşım yaparsanız etkileşimi artar ve diğer hainlerin yaptığı videolara karşı bizim videolarımız artışı olduğundan, etkileşimi arttığından daha çok insana doğru ve gerçek bilgiyi ulaştırmış oluruz. Hepiniz Allah'a emanet.